Nutuk. Seslendiren Doktor Tamer Akça. iki yüz yirmi sekizinci Bölüm.
Hilafeti kaldırmanın zamanı da gelmişti. Saygıdeğer efendiler, her meselede ve her uygulama aşamasında kendisini söz konusu ettirmiş olan halifeye ve hilafete bir defa daha dokunacağım. bin dokuz yüz yirmi dört yılı başında büyük çapta bir ordu harp oyunu yapılması kararlaştırılmıştı. Bu harp oyununu İzmir'de yapacaktık. Bu münasebetle bin dokuz yüz yirmi dört yılının Ocak ayı başında İzmir'e gittim. Orada iki ay kadar kaldım. Hilafetin kaldırılması zamanının geldiğine oradayken karar vermiştim. Bu işin nasıl yapıldığını kısaca özetlemeye çalışacağım. Başbakan İsmet Paşa'dan yirmi iki Ocak bin dokuz yüz yirmi dört tarihli bir şifre aldım. Onu olduğu gibi bilginize sunayım. Türkiye Cumhurbaşkanlığı Yüksek Katına. Bir süreden beri gazetelerde hilafet makamının durumu ve halifenin kişilikleriyle ilgili olarak yanlış anlamalara yol açabilecek yayınlara rastlanması ve özellikle ara sıra İstanbul'a giden hükümet üyelerinin resmi kurullarının kendisiyle görüşmekten kaçınmaları ve çekinmeleri dolayısıyla halifenin büyük bir üzüntü duyduğu, bu yüzden baş mabeyincilerinin Ankara'ya veya güvenilir bir kişinin İstanbul'a kendi yanına gönderilmesini rica ederek duygu ve düşüncelerini ulaştırmayı düşünmüşse de yanlış yorumlanabilir endişesiyle bundan da vazgeçtiklerini söyledikleri Başkatip Bey tarafından bir yazı ile bildirilmektedir. Bu yazıda ayrıca uzun uzadıya ödenek işi de anlatılarak hilafet hazinesinin gücünü aşan ve yükümlülüğü dışında kalan giderler için maliye hazinesince yardımda bulunulacağı yolunda hükümetin yazdığı on beş Nisan bin dokuz yüz yirmi üç tarihli yazının incelenmesi ve gereğinin yerine getirilmesi istenmektedir. Durum hükümetçe görüşülecektir. Sonucunu ayrıca bildiririm efendim. İsmet. Bu telgrafa cevap olarak makine başında yazdığım telgraf şudur. İzmir. Ankara'da Başbakan İsmet Paşa Hazretlerine. İlgi yirmi iki Ocak bin dokuz yüz yirmi üç tarihli şifre. Hilafet makamı ve halifenin şahısları ile ilgili yanlış anlamalar ve yanlış yorumlar halifenin kendi yanlış tutum ve davranışlarından kaynaklanmaktadır. Halife kendi özel hayatı ve dış yaşayışıyla ecdadı padişahların yolunu tutmuş görünmektedir. Cuma alayları, yabancı devlet temsilcileri yanına memurlar göndererek ilişkiler kurmak, gösterişli gezintiler, saray hayatı, sarayında yedek subayları varıncaya kadar kabul etmek, onların şikayetlerini dinleyerek onlarla birlikte ağlamak gibi davranışlar bu cinstendir. Halife, Türkiye Cumhuriyeti ile ve Türk halkı karşısındaki durumunu düşündüğü zaman İngiltere Krallığı ile Hindistan Müslüman halkı veya Afgan Devleti ile Afgan halkı arasındaki durumunu bir ölçü olarak almalıdır.
Halife ve bütün dünya kesin olarak bilmelidir ki bugün var olan ve korunmakta bulunan halifenin ve halifelik makamının gerçekte ne dini ve ne de siyasi bakımdan hiçbir anlamı ve var olma gerekçesi yoktur. Türkiye Cumhuriyeti safsatalarla varlığını ve bağımsızlığını tehlikeye atamaz. Bizce hilafet makamı olsa olsa tarihi bir hatıra olmaktan öteye bir önem taşıyamaz. Türkiye Cumhuriyeti devlet adamlarının veya resmi heyetlerinin kendisiyle görüşmelerini istemesi bile Cumhuriyet'in bağımsızlığına açık bir tecavüzdür. Baş mabeyincisini Ankara'ya göndererek veya güvenilir bir kimseyi kendi yanına getirterek hükümete duygu ve dileklerini ulaştırmak istemesi de Cumhuriyet hükümetiyle karşı karşıya bir durum alması demektir. Buna da yetkili değildir. Kendisiyle Cumhuriyet hükümeti arasındaki yazışmalarda başkatibi aracı kılması da yersizdir. Başkatip Bey'in böyle bir küstahlıktan sakınması gerektiği kendisine bildirilmelidir. Halifenin yaşayışı ve geçimi için Türkiye Cumhurbaşkanı'nın ödeneğinden mutlaka daha aşağı bir ödeneğin yetmesi gerekir. Maksat gösterişli ve debdebeli bir hayat sürmek değil, insanca yaşamak ve geçimini sağlamaktan ibarettir. Hilafet hazinesiyle ne denmek istediğini anlayamadım. Hilafetin hazinesi yoktur ve olamaz. Kendisine ecdadından böyle bir hazine kalmışsa açık olarak bilgi alınmasını ve bana bildirilmesini rica ederim. Halifenin aldığı ödenekle yerine getirilemeyen yükümlülükler nelermiş? on beş Nisan bin dokuz yüz yirmi üç tarihli yazısıyla hükümet ne gibi vaatlerde bulunarak halifeye bildirmiştir? Bunu da lütfen bildiriniz. Halifenin oturacağı yeri tespit edip açıklamak, hükümetin şimdiye kadar yapmış olması gereken bir görevdi. İstanbul'da milletin boğazından kesilmiş paralarla yapılmış birçok saraylar ve bu sarayların içindeki birçok kıymetli eşya ve malzeme hükümetin durumu tespit etmemesi yüzünden yok olup gidiyor. Halifenin yakınları sarayların en değerli eşyalarını Beyoğlu'nda şurada burada satıyorlar diye söylentiler vardır. Hükümet bunlara bir an önce el koymalıdır. Satılmak gerekiyorsa hükümet eliyle satılmalıdır. Hilafet kadrosu ciddi olarak incelenerek yeni baştan düzenlenmelidir ki baş mabeyincilerin ve başkatiplerin varlığı halifeyi hala saltanat hülyası içinde uyutmasın. Fransızlar kral hanedanını ve yakınlarını Fransa'ya sokmakta bağımsızlıkları ve hakimiyetleri için yüz yıl sonra bugün bile sakınca görüp dururken her gün ufuktan kendileri için bir saltanat güneşinin doğmasına duacı bir hanedan mensuplarıyla ilgili tutumumuzda Türkiye Cumhuriyeti'ni nezaket ve safsataya kurban edemeyiz. Halife kendisinin ve makamının ne olduğunu açık olarak bilmeli ve bununla yetinmelidir. Hükümetçe ciddi ve esaslı tedbirler alınarak bildirilmesini rica ederim efendim. Gazi Mustafa Kemal, Türkiye Cumhurbaşkanı.